Evet, kotlu bir çizgiden nasıl güzergah oluştururuz? Bu videoda onu anlatacağım. Şimdi bu görmüş olduğunuz 3D polyline. Şöyle kotlarına bakalım. Evet, gördüğünüz gibi kotlu bir çizgi. Bunu kaydettik. Kotlu eksen DWG dosyası olarak kaydettik. Şimdi Istram'a import edeceğiz. Yine import ekranından Options'a girerek buradan orijinal AutoCAD'i seçiyoruz. Burada bu 3 tiki aktif hale getirip OK diyebiliriz. Tabii bu yaptığımız özellikleri kaydedip hiç bunlarla uğraşmadan direkt kaydedip tekrardan açtığımız zaman buradan çağırabiliriz. OK diyoruz. Bizim dosyamızı bulalım. Kotlu ekseni açalım. Evet, kotlu eksenimiz geldi. Şimdi bu kotlu ekseni tabii genellikle kısa tül projelerde kullanmak daha avantajlı olur. Buradan koridora geliyoruz. Koridorda Horizontal Design menüsünün içinde sağ tarafta görmüş olduğunuz Profil Stakeout seçeneğimiz var. Evet, bakın bir daha göstereyim. Horizontal Design menüsünden Profil Stakeout seçeneğini tıklayıp buradan Utilities seçeneğinden Lines to Access. Burada ilk bana oluşturacağım güzergahın adını soruyor. J formatını unutmayın. Bu yatay güzergah. Rasta benim düşeyimle alakalı. Eğer düşeyim varsa burada yine ben başka bir isim verebilirim. Düşey yoksa zaten kendisi almayacaktır. Varsa bu yazacağınız dosyaya düşey bilgileri kaydedecektir. Buna da 1 diyelim. Şu an aşağıda görmüş olduğunuz bana seçim yapmamı söylüyor. Seçimi yaptım ve işlemi bitirdi. Şu an yatay ve düşeyi almış oldu. Bu kadar işlem. Şimdi bunu çağırma kısmına gelelim. Buradaki işlemimiz bitti. Buradan çıkalım.
Evet, yine Horizontal Design menüsündeyiz. Burada direkt aç deyip bakın görmüş olduğunuz güzergah geldi. Calculate dediğimizde bunu parça line'lar şeklinde oluşturmuş oldu. Evet, line, yani bunu kurplu bir şekilde almıyor ama line olarak parça parça alıyor. Şimdi düşey geometriyi varsa eğer almıştı demiştik. Şimdi düşey geometriye geldik. Burada sağ menüden RAS formatında kaydettiğini biliyoruz. Ve bunu çağırdığımızda görmüş olduğunuz düşey profilde hemen ekranımıza yansıdı. Şu an hem yatay hem düşey geometrileri içeri almış olduk. Direkt dizaynımıza, tasarımımıza başlayabiliriz. Bir de şöyle bir özelliği daha var. Onu da gösterelim. Burada <clears throat> ekranı silelim. Tamamen temizleyelim. Sıfırdan yaptığımızı varsayalım. Şimdi AutoCAD dosyam burada benim hazır zaten çizilmiş bir geometrim var. Ben bunu direkt kopyalıyorum. Bunu Ctrl C ile de yapabilirsiniz. Sağ tuş yapıp copy de diyebilirsiniz. İstram'ımı açıp Ctrl V dediğimde veyahut sağ tıklayıp paste dediğimde direkt AutoCAD'deki çizgimi, bu line olur, polyline olur, 3D line olur, direkt İstram'ın içine kopyalayabiliyorsunuz. Böyle bir avantajınız var. Mesela bir daha yapalım. Bakın bana soruyor. İstediğiniz yere mi yoksa yani orijinal koordinatına mı gitsin yoksa siz mi belirleyeceksiniz diye. Yes dediğimde direkt mevcut koordinatına gitmiş oluyor. Yine aynı işlemi buradan tekrarlayabilirsiniz. Bu kısa tül güzergahlar için çok avantajlı, pratik bir program. Mesela örnek olsun diye şöyle bir polyline'ı yine tekrar alalım. Direkt AutoCAD çizimini İstram'a kopyalamış olduk. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.